Saadet Partisi Diyarbakır e, İl Başkanı Abdurrahman ERGİN. Kendileri de aynı zamanda bir inşaat mühendisi, ekonomiyle ilgilenen bir isim. Hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Ee,
Öncelikle değerli konukları, sizleri ve ekranları başında bizleri izleyen değerli seyircileri saygıyla, hürmetle selamlıyorum. Hayırlı akşamlar diliyorum. E, hakikaten bu son e, bir ay içerisinde özellikle yaşadığımız, <coughs> özür dilerim, yaşamış olduğumuz durum, yani artık e, anlatmaya kelimeler kifayet etmeyecek derecede bir e, dalgalanma, bir e, tsunami gibiydi adeta. E, bizatihi biz de e, inşaat sektörünün içerisinde bunu e, yaşadık. Yani firmalar e, teklif e, veremeyecek duruma geldiler. Çünkü geleceği göremiyorlar. Verecekleri teklifin altında ezilebiliriz, ezilemeyiz kaygısı vardı. Ve neredeyse durma noktasına geldi işler. E, bilirsiniz Diyarbakır'da e, çok ciddi bir e, üretim, istihdam, sanayileşme, e, insanların evine ekmek götüreceği e, çok fazla alanlar yok. En büyük alanı inşaat sektörü kapsıyor. E, şimdi e, böylesi sektörlerde bir duraganlık olduğu zaman e, belki de binlerce insan evine ekmek götüremeyecek bir e, hal almış oluyor. Dolayısıyla ekonomide bir karar alırken insanların yaşayabilecekleri mağduriyetleri de mutlaka dikkate alarak ve enine boyuna bunu tartışarak e, kararlaştırmak gerekir. Yani bir anda ben şu modelden işte Çin modeline, işte efendim başka bir modele geçiyorum diyerek karar verdiğinizde e, bütün dengeleri alt üst edebilirsiniz. Kaldı ki şu an geldiğimiz süreçte bir söz vardır, hani e, Perşembenin gelişi çarşambadan belli olur şeklinde. E, yani AK Parti iktidarı kurulduğu günden bu yana biz Saadet Partisi olarak e, yapıcı eleştirilerimizi her daim yaptık. O dönemde bu günlerin de gelebilme ihtimaline dayalı e, maalesef kaygılarımız hep dile gel- gelmiştir.
siz de ekonomideki bu e, kriz ya da dalgalanma sadece siyasal iktidarın ekonomi yönetmedeki başarısızlığına mı bağlıyorsunuz?
Şöyle,
Dışarıda ya da işte müdahale yok mu?
şöyle. Şimdi e, yıllarca özellikle Milli Görüş Partilerinin iktidarda olduğu ya da yetki sahibi olduğu dönemlerde yapılmış olan fabrikaların e, ilk günlerden itibaren satılmaya başlanması. Yani üretimin, istihdamın, üretime dayalı politikaların e, bir anlamda ortadan kaldırılıyor olması. E, ve bununla birlikte e, yap işlet devlet modeliyle birlikte işte e, göz boyamaya yönelik. Yani işte biz yol köprü yol yaptık, havalimanları yaptık, e, tüneller yaptık, yapıldı eyvallah.
Bunlar yapılmadı mı?
Biz isteriz ki bunlar ülkenin kendi kaynaklarıyla, fabrikalardan elde etmiş olduğu kazanımlarla yapılsın. Ama siz bunu dışarıdan bir firmaya borçlanarak yaptığınız zaman bir de bu borcu Döviz endeksli bir rakama endekslediğiniz zaman, ödemediğiniz zaman bunun faizini ödemek durumunda kaldığınız zaman, ayrıca e, geçiş garantileri kurduğunuz zaman, yani işte e, şu yoldan bu kadar e, araç geçecek, geçmese hazineden bunun farkı ödenecek ve döviz cinsinden ödenecek. Bu borç ikiye, üçe, dörde, beşe katlanıyor. Yani bu aslında ilk dönemlerde çok yansımadı ekonomiye. Çünkü o e, işletmeler daha bitmemişti. Bittikten sonra da borçların ödenmesiyle karşılaşılmamıştı. Şu anda onlarla karşılaşıyoruz, karşılaşıyoruz biz. Yani bizim burada istediğimiz aslında üretimin, istihdamın, kalkınmanın, ihracatın artırılmasına yönelik politikaların izlenmesi. Şimdi yirmi yıl boyunca siz bunu ortadan kaldıracaksınız. Faize dayalı bir politika izleyeceksiniz. Sonrasında işte e, N A S var, e, biz faizi e, indiriyoruz diyeceksiniz. N A S var da hani N A S faizin olmadığı bir şeyi öngörüyor. Yani düşüğünde de faiz haramdır, yükseğinde de faiz haramdır. Asıl olan siz faizsiz bir sistem ortaya koymalısınız.
Tahsilatı da haramdır, ödemesi de haramdır. Biraz da öyle de bakmak lazım.
Yani şimdi siz e, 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 bu, bununla kalsalar yine iyi ama şimdi dönüp dolaştırdıkları yer e, bu kadar dövizin yükselmesi, bu kadar büyük tepkilerin gelmesi neticesinde bankalar yine T L'nin işte faizle bir anlamda döviz kuruyla sabitleştirilmesine, yine insanların faize yönlendirilmesiyle aslında bir sonuç doğdu bu gördüğümüz ortamda.
Peki.
Hayır hayır, faize yönlendirmesi değil de eğer siz faizi kabul etmezseniz, döviz daha çok artmış derseniz döviz üzerinden.
Yani paranızı T L'de tuttuğunuz zaman e, en düşük faizle e, size ödemenizi yaparız ama zararınızı da döviz cinsinden karşılarız. Yani yine faize sizi mahkum ediyoruz üstad. Yani burada faizsiz bir ekonomi. Bir de faiz şimdi sadece e, bankaya yatırılan faizler değil. Yani insanların, halkın e, yaşa, faturalarda faizler var. Yani bankalara kredi çektiği zamanki faizler var. Yani oralarda faizler düşüyorsa buralarda düşmesi lazım. Ama gidin bakın kredi çek, e, daire satın almak için krediye başvurduğu zaman çok yükseliyor.
Evet, zaten vatandaşın da şu an en çok konuştuğu dövizdeki bu düşüşten sonra raflarda
Altında çalışıyor.
Karar ver, karar vermesi zaten bu sistemde şu anda mümkün değil.
Kadroları da
Yani şu anda Sayın Cumhurbaşkanı bir bakan atıyor. Kendi dediğini yaparsa devam ediyor, yapmazsa görevden alıyor.
o da başka. Zaten ben de liyakat değil sadakattır bu.
Yani liyakat sahibi olması tek başına yeterli değil.
Ben de bunu anlatmaya çalıştım.
Yani burada sözünün dinlenmesi, istişare edilmesi, ehliyet sahibi olması, yani bu
Abdurrahman da başka yerde vurdu.
muhaliftir.
kendi iradesini bir bakan ortaya koyamıyor ki zaten atamayla geliyor. Yani seçimle gelmiyor. Zaten bakanlığın bir hükmü ortadan.
Ama hiç, hiç olmazsa bu işin tekniğini bilen biri
Ben bu
Evet.
olması lazım.
Ya biz geçen
bir, bir şey arz edebilir miyim?
Ama tekniği dinlerseniz, şimdi siz tekniğini bileni dinlemezseniz, kendi bildiğinizi tekniğini bilen birine anlatmaya çalışırsanız bir anlam ifade etmez.
arkadaşlar biz ge geçen geçen programda mevcut bakanlar sisteminin eski bakanlar sistemi gibi olmadığını, bakanların birer sekreterya olduğunu,
Sayın Büyükgülü. Zaten konuşmak istemiyorum. O konu.
Zaten sorun sistemden kaynaklanıyor.
Şimdi bunun e, bunun örneğini Erbakan Hoca ortaya koydu.
Yani burada
Bakın doksan altı on bir aylık bir iktidar döneminde yani yaptığı icraatlar ortada. Şimdi biz e, çok böyle uluslararası alanda e, bu işin bilimini üreten insanlara gitmekten ziyade on bir aylık bir iktidarda denk bütçeyi sağlayan tek hükümet oldu.
Ama yirmi beş yıldır, yirmi altı yıldır değil mi? Ee, halen Erbakan Hoca'nın
Nasıl oldu bu?
şimdi Abdurrahman Bey bilmez.
resmini yiyorlar.
Bu üretimle, istihdamla, kalkınmayla gerçekleşebilecek bir şey.
Ben Erbakan hoca baban baban il yönetimindeydi. Ben de bölge müfettişiydim.
Yani bu zihniyet <laughs> eyvallah.
Erbakan'la beraber birebir evine gidip çalışmış bir insanım.
Eyvallah.
Yani şimdi
İşte o politikalara ihtiyaç var. Yani bizim şu anda devlet fabrika e, yapmaz, özel sektörü destekler dediler. E şimdi dönüp dolaştıkları yerde e, işte manavlar açıldı, işte tanzim satış noktaları, bakkallar açılmaya başlandı. Yani fabrikayı kapat, bakkal. Şimdi üretim, tarım ve hayvancılık eğer desteklenmezse, şimdi tarım e, yapan insanlarımıza gidiyoruz, e, çiftçilik yapan, hayvancılıkla uğraşan insanlarımıza gidiyoruz.
Şimdi yatırımcıya bu hükümet destek vermiyor mu?
Girdi maliyetler, girdi maliyetler, destekler yeterli gelmiyor.
Hayır, destek vermiyor mu?
Girdi maliyetler o ürün çıktıktan sonra satılmasıyla kıyaslandığı zaman satış rakamı o girdi maliyetin çok altında. Zarar ediyorum diyor, üretmiyor. Yani burada bir problem var.
Abd Abdurrahman
Biz bu problemi kabul etmezsek nasıl çözüm üreteceğiz?
Abdurrahman bir, bir tek örnek vereyim. Yani buraya girmek istemiyorum.
Evet.
AK Parti'yi çok böyle şey yapmak da istemiyorum başkanım gibi. Yani tamam biz AK Parti.
Biz çözüm üretmek adına
Şimdi bak
Ben AK Parti adına
ortaya
bizim o,
konuşmuyorum.
koyuyoruz
Ben
bak lütfen
düşüncelerimizi.
ben sadece düşüncelerimi söylüyorum.
buradaki arkadaş
Ben AK Parti adına bir, herhangi bir
Yani Sayın Öcal kendi
yok yok şöyle diyorum.
şey yapmıyorum. O arkadaşım da
düşünceleriyle burada yani.
Ya elbette AK Parti'nin doğrularını sonuna kadar
insani hukukum var.
Sanırım Ahmet Bey tarımla
Meslektaşımdı, birlikte
savunmak hepimizin borcudur.
ilgileniyor.
Yani
çalıştım.
Tarımla ilgileniyor.
neticede AK Parti
Siz girdi
Kısmen, kısmen.
bir öcü değil.
maliyetlerin ne kadar yüksek olduğunu farkındasınız.
Ben bir şey bir şey size söyleyeyim. Bak ben bin dokuz yüz seksen dörtte benim bizim köyde bir traktör vardı. Biçer döver de nereden geliyordu biliyor musun? Yozgat'tan geliyordu. Şimdi bir evde üç tane dört tane biçer döver vardır.
Ben de bir şey söyleyeyim. Ben küçükken köye gittiğimde
Yani böyle çok da çok da
Ya şu an yangın
bir dakika.
kara tablo çizmenin
var yani.
Hayır hayır bir şey söyleyeyim.
bir anlamı yok.
Ee, e, bir sefer, bir sefer, bir sefer Abdülaziz Bey.
Hayret bir şey ya. Ekonomide insanlar neredeyse ne oldu kara tablo
Yangın var, yangın.
Hayır hayır.
çizmeyin diyorsun. Tablo zaten kara.
Bir sefer,
Hayır, hayır.
Biz karartmıyoruz. Özür
Abdülhey
bir sefer
dilerim.
Bey, kara.
tütün ekiminden sadece bütün bir yıllık ihtiyacını karşılayan aileler de vardı. Yani traktörden bahsediyorsak bunu da görelim. Ama şu anda tütüne kota koydular. Ama dışarıdan Amerikan sigarası gelince sınırsız üretim yok, istihdam yok, kalkınma yok.
Ya bunları söyleyelim, bunları konuşalım, gübre fiyatlarının çok arttığını konuşalım.
Ama bu da bu da bir sorun yani, bunu görmeliyiz.
Ekonomik anlamda ciddi bir...
E işte kara tablo bu. Biz çizmiyoruz.
E ama bu kara değil, yani böyle
Tabloyu karartmışlar.
Yani traktörümüz arttı diye biz üretimi arttırmadık.
şimdi bak bunu
<laughs>
Hayır. Bak.
Şimdi bir de şu da var. Ee, biz bir insanın hani neye inandığını ifade etmesiyle birlikte ne yaptığına da bakmalıyız.
Evet.
Yani siz eğer eğer inancı da e, ortaya koyduğunuz zaman ona göre de hareket etmeniz gerekir.
Tersi bir düşünce mi var diyorsun?
Şimdi geldiğimiz noktada eğer insanlarımız topluma gidip bakalım, soralım, adalete dayalı, e, adalete olan güveni zayıflamışsa, adaletsizlik olduğunu, haksızlığa uğradığını, zulme uğradığını ifade ediyorsa ve atamalarda e, liyakat, ehliyet esaslı değil de işte benim adamım Benim düşüncemde insanlar diyerek e, aslında e, belki de dereceye giren, sınava giren, puan alan insanları değil de mülakat sistemiyle kendi adamlarınızı size aktardığınız zaman, yani burada siz bu sefer inanca zarar vermiş olursunuz.
İşte bunlar konuşulması lazım bence.
Yani böyle bir inanç haşa bana lazım değil diyecek noktaya gelir insanlar. Onun için siz yapıp ettiklerinizle inancınızı gündeme getirin. Söyleminizle değil. Söyleminizle söylediğiniz zaman eyleminizle çelişirseniz en büyük zararı inanca verirsiniz.
Cumhurbaşkanı yani söylediği inancı noktasındaki faaliyetleriyle ortaya kendi şahsi noktasında hareketi.
Şahsi konuşmuyoruz biz. Biz burada ülkenin idaresinin genelinden bahsediyoruz.
Hayır hayır, amaç o olabilir. Sayın Cumhurbaşkanı öyle bir amacı olabilir ama bunu
Eğer
O zaman bu cümleyi de kurun ama.
yasal ama bunu yasal düzenlemesi yasal, yani bir şey ben söyleyebilirim ama bu bunun sahada olabilme imkanı yok.
Bu cümleyi de kurun ama.
Yani şimdi şimdi siz bugün dünyanın bu ekonomik sisteminde faizsiz bir şey yapamazsınız.
Belki o noktada mücadele ediyor. Olmaz mı? Bakın bu konuda bayağı mesajlar var.
ama biz sonuca bakacağız.
Yani
Şimdi e, topluma girdiğimizde yani rüşvet var, adam
Bir şey söyleyebilir miyim?
Türkiye Cumhuriyeti Devleti ya da e, Türkiye bir İslam
kayırma var, torpil var. Bunları söylüyor insanlar. Öyle bir
Şimdi söylemek
Ben söz, söz...
öyle bir öyle bir politika izleyeceksiniz ki e, insanlarınız e, yardıma muhtaç hale gelmesin.
zorunda kaldım. Yoksa benim kişilerle ilgili şeyim yoktu yani.
Mesele o.
Şimdi gidin yardım alan insanlara gidin sorun.
Sosyal devlet bu.
Siz iyi bir iş mi istersiniz ya da bu yardımdan e, muhtaç, bu yardıma muhtaç olmayacak şekilde evinize ekmek götürecek bir iş sahibi mi olmak istersiniz yoksa bu yardımı almak mı istersiniz? Elbette iş, aş sahibi olmak istersiniz. Siz öyle bir politika izleyeceksiniz ki insanlar evine ekmek götürecekleri onurlu bir yaşam elde etsin. Ama şimdi Diyarbakır'dan örnek verelim. Onun üzerinde de fabrika vardı. Hepsi kapatıldı. Tekel tütün fabrikası, iplik fabrikası, işte Sümer Halı, Temsan'da binlerce insan çalışabilecek bir potansiyele sahip fabrikada yüz kişi daha çalışmıyor.
Temsan kapandı mı?
Kapanmadı ama yani
Üretim
Temsan şu anda
kapanmanın
ya
O, o yönde de çalışıyorlar, bilginiz olsun.
eşiğinde, yanı yanı başımızda. Dün şimdi bir haber okudum.
hatırlatmak istedim.
Hakikaten yani yürek, yani yürekler dayanamayacak bir şey.
duymadık başkanım.
Silvan'da bir aile, yani bir e, çocuk e, astım hastası, oksijen kullanma ihtiyacı var.
Elektrikten
Elektrik doğal olarak gerekiyor.
faturasını ödeyemediği için elektriği kesiliyor.
Faturasını ödeyememiş, e, yeni bağlantı kurulamamış, elektriği kesilmiş. Abisine gitmiş, e, gece gelirim işte sabah giderim elektriğimi keserim. Gece tabii bir anda bakıyor çocuk bayılıyor. Alıyor kucağına, koşuyor gece üçte,
Evet, onun hesabını oradaki belediye başkanı kadar
Verdiğiniz konuyla ilgili örnek verdiğiniz konuyla ilgili
gece gece üçte o, o babanın evladını, bayılmış olan evladını koştura koştura hastaneye götürmesi, yani o sokaktan o hastaneye, o ambulansın, o
Ve çocuğun hayatını kaybetmesi.
zaten kaybetmiş çocuk da.
sağlığı, o hayatını kaybetmesi, bu çok büyük bir travmadır yani.
Acı.
Ee, Sayın Ergin, o konuyla ilgili dediğiniz gibi TEDAŞ bu konuda sorumlu.
Anlatılamayacak derecede bir, bir travmadır. Bu bir örnek. Bu bir örnek. Şimdi e, biz neden sürekli güveni e, dışarıdan buraya gelecek olan e, işte asfalt,
Ama muhalefet söylüyordu. Yatırımcı gelmiyor. Yabancı yatırımcı gelmediği için de sizin döviz e, deki dalgalanma söylüyor yani.
tam muhalefet söylesin, e, ben başka bir şey söylüyorum. <laughs> Evet, e, olabilir.
Sizin bulunduğunuz Millet İttifakı'nın yapısı içerisinde olduğunuzdan dolayı söylüyor.
Şimdi e, Millet İttifakı şimdi e, seçim satımı haline girmemişiz.
Evet.
Daha ittifaklar ortaya çıkmış değil.
Evet.
E, yani biz e, kendi insanımıza niye güvenli vermiyoruz? Yani illa dışarıdan bir yabancı firmaya yap işlet devlet modeliyle işte paramızı, kaynaklarımızı e, betona ve asfalta mı gömeceğiz? Yani o, o, o kaynakları biz neden bir fabrika kurup da işte üretim diyor ya Sayın Cumhurbaşkanı, üretim, istihdam, kalkınma, ihracat, bunu bu şekilde sağlarsınız.
Ve İngiliz mahkemelerini yetkili kılarak.
Şimdi söylemle bu olmaz.
Devlet kasasına çıkıyor.
Bu eylemle gerçekleşir.
Yap işlet devret modelidir bu.
Ama şimdi siz bu şeye benziyor. Yani e, karnınız aç, e, yiyecek bir şey bulmanız gerekirken gidip lüks bir araç alıp binip onunla gezmeye benziyor. Yani sizin önce e, öncelikleriniz var. Yani insanlarınız aç, açıkta, perişan, evine ekmek götüremiyor. Yani bu en büyük problem bu aslında. Bunu merkeze almalıyız. Tabii ki havalimanı, yol, köprü, baraj, tünel hepsi yapılsın. Eyvallah. Ama bir önceliğe göre yapılmalı. Yani e, tabii ki şimdi güven diyoruz ya, güven sadece e, bu e, garantileri vermekle de olmuyor. Sizin ülkenizde huzur olmalı, barış olmalı, adalet olmalı, liyakat olmalı. Yani farklı fikirler, farklı düşünceler özgürce, huzur içerisinde yaşayabilecekleri bir zemin olmalı. Yani güven bununla sağlanır. Yoksa ben işte şu garantiyi vereyim, e, hazineden şu kadar para aktarayım. Bu e, o projeye özel bir güven olmuş olur. Ama genel bir güveni tesis edersek, huzuru, barışı, işte insan haklarını, insanın özgürce, huzurca yaşayabileceği bir ortam, herkesin fikrini, düşüncesini, e, yani bugün insanlar fikrini söylemekten korkuyor. Bırakın fikir söylemeyi, sosyal medyadan bir şey beğenmekten bile korkuyor. Yani siz böylesi bir korku imparatorluğu oluşturursanız hangi güvenden bahsedeceksiniz? Dolayısıyla önceliğimiz huzurun, e, güvenin tesisidir. E, farklı fikirlerin bir arada yaşayabileceği özgürce bir zemin oluşturmanın çabasıdır. Şimdi bir örnek verebilir miyim?
Yerine getirmeleri lazım.
E, iki bin yirmi bir yılı e, Ocak ayı asgari ücret iki bin sekiz yüz yirmi beş lira, bir yumurta e, sıfır nokta kırk T L. O e, asgari ücretle yedi bin, yedi bin altmış iki adet yumurta alabiliyorsunuz.
iki yüz yirmi beş dolar mı?
Bir yıl önce aldığınız asgari ücretle yedi bin altmış iki adet yumurta alabiliyorsunuz. Şu anda almış olduğunuz asgari ücretle dört bin iki yüz elli T L asgari ücret, yumurtanın bir T L olduğunu farz edersek dört bin iki yüz elli yumurta alabiliyorsunuz.
Yaklaşık yarısı gitmiş.
Yani asıl veri burada. Yani biz asgari ücreti işte tarihte görülmemiş derecede, kaldı ki öyle bir şey de yok. Erbakan Hoca yüzde yüz elli maaş zamları gerçekleştirdi.
Yüzde yüz elli değildi, yüzde yüz bir.
Ee, birkaç, birkaç farklı branşlar var.
Altı ay, altı ay.
Mesela öğrencilere bahsediyorlar. Onlara yüzde dört yüz geldi. Yani ben farklı kademelerden ortalamasını söylüyorum.
Evet.
Asgari ücretin e, toplumda karşılık bulup bulmamasının verisi buradan ortaya çıkar. Yani temel ihtiyaç maddelerini şu anda insanlarımız bu aldığı maaşla bile karşılayamıyor.
Bu, bu temel ihtiyaçla ilgili bir nokta vurgu yapayım.
Hatta biz mesela geçen e,
Şu an mesela iki bin bir yılı kuraklığından dolayı Türkiye'deki buğday üretiminin yetersizliği çıktı ortaya. Şu an e, hükümet Rusya'dan üç yüz seksen dolara, geçen gün bir gazeteci arkadaşın e, vurguladığı rakamda üç yüz seksen dolara ithal ediyoruz. yüz elli dolara fabrikalara dağıtıyoruz ki o temel gıda şeylerinin e, e, zamlanmaması.
Dengesini sağlayabilirim.
e,
Evet.
Tabii ki sübvanse ediliyor şu an buğday.
e, ama dışarıdaki e, yatırımcıya bir anlamda yereldeki yatırımcının iki katı kadar da para vermiş oluyoruz. O anlama da geliyor. Yani şimdi siz kendi buğday, biz Türkiye olarak tarım ülkesiyiz, hayvancılık ülkesiyiz.
Tarım ülkesi olarak.
Yani bir kere dışarıya kendi kendimize yetebilecek bir ülkeyiz. Yani dışarıdan bu kadar buğday eğer ithal ediyorsak bu aslında yani geldiğimiz noktanın ne kadar da kötü bir nokta olduğunu gösteriyor, ispatlıyor aslında.
Tabii ki.
Şimdi e, burada şöyle bir şey de var. Aslında bu buğday bir örnek ama e, birçok e, ürünü, yani sadece gıda maddeleri değil. Mesela biz inşaat sektörü içerisindeyiz. E, bu dolar kurunun yükselmesinden dolayı firmaların artık dışarıya ürün vermesinden ötürü artık içeriye iç piyasaya ürün vermediği bir e, durum yaşadık biz.
Bu da ayrı bir boyutu.
Fiyatların bir ay içerisinde tam iki katına, üç katına, dört katına çıkan ürünler oldu. Malzemeler oldu. Yani biz bizatihi kendimiz yaşadık, bunu hissettik.
Aynen.
Büyük bir şok içerisinde e, dalgalandık. Yani başından beri bahsettiğimiz şey hani plansız, programsız bir kere de yapıp ettim oldu mantığıyla hareket edildiği zaman sonuçta maalesef ağır travmalara, tahribatlara sebebiyet veriyor.
Evet.
Şimdi tabii burada ittifakları konuşurken aynı zamanda mevcut sistemin de handikaplarını da konuşmak gerekir. Çünkü mevcut iktidar bu e, seçimden sonra, işte biz başkanlık sistemine geçtikten sonra bizim e, bir sürü sorunlarımız çözülecek, çok güzel müreffeh seviyelere ulaşacağız diye bir propaganda yaptı. Ama geldiğimiz noktada topluma inelim, çok büyük bir kısmı beş yıl öncesine geri dönelim düşüncesinde. Yani seçim öncesine geri dönelim düşüncesinde. Çünkü her geçen gün daha kötüye gitti.
E, bunun sebepleri var. Yani siz burada yasama, yürütme, yargı kuvvetler ayrılığı prensibini ortada kaldırırsanız, bütün gücü, yetkiyi bir elde toplarsanız, e, istişareye, işte e, liyakata e, önem vermezseniz maalesef sonuç da bu olur. Yani burada meclisin etkisinin azaldığını görmüş oluyoruz. Bütün etkinin bir yerde olmasıyla birlikte. Hakeza denge ve denetlemenin neredeyse ortadan kaldırıldığını görmüş oluyoruz. E, tüm bu sistemin aynı zamanda sorgulanması gerektiği düşüncesiyle birlikte bir de e, ittifaklar e, konusunda e, şöyle bir düşünce de var. Yani e, AK Parti özellikle bu propagandayı çok yoğun bir şekilde işliyor. Yani eğer H D P kendisiyle birlikte bir ittifakın içerisine girerse çok iyi. Ama bir başka ittifakın içerisinde yer aldığı zaman da direkt terörize etmek. Yani bu, bu mantık topluma kaybettiriyor. İnsanımıza ciddi manada kayıplar veriyor. Bu kamplaşmaya, kutuplaşmaya, ayrışmaya, ötekileştirmeye çok büyük manada maalesef etki ediyor. Dolayısıyla her parti kuruluş aşamasında işte biz şu programları uygularsak bu ülke daha ileriye gider düşüncesiyle ortaya çıkıyor. Bu niyetle e, parti kuruyor, meclise giriyor, yönetime talip oluyor. Ama siz yönetime talip olan bir partiyi direkt terörize ederek e, yönelirseniz o zaman e, sonuç maalesef insanımızın birbirine düşürülmesiyle karşılaşırız ki şu anda hakikaten e, çok ciddi bir kamplaşma ortamının içerisindeyiz. E, bir de yani her partinin fikrine, düşüncesine saygılı olmak lazım. Yani e, sizin gibi düşünmüyor diye herkesi hainlikle itham edemezsiniz.
Şimdi maksatı o noktada diyorum.
İttifak arayışı içerisinde e, şunu net bir şekilde gördük.
Sa
Yani e, bu ülkede gidişatın iyi olmadığına inanan bütün partilerin e, hangi düşünceden, hangi fikirden olursa olsun e, bir araya gelebilecekleri bir zeminle ancak seçimin kazanılabileceğini net bir şekilde görmüş olduk. Artık bu hangi ittifaklara e, vesile olur onu bilemeyiz. Seçim satımı haline girdiğimizde belli olur. Ee, Ayhan Bilgen'le ilgili de siz e, konular içerisinde olduğunu söyleyince onunla ilgili bir röportaj e, okumuştum. Daha çok e, H D P eleştirisi e, üzerinden e, bir yol sanki izliyor gibi görünüyor. O röportajda benim aldığım izlenim en azından öyle. Yani H D P'nin e, sürekli bir mağduriyet ifade ederek aslında e, sorunlara çözüm üretmek kapa-, kabiliyetini e, yavaş yavaş kaybetmeye doğru gittiğini ifade etmeye çalışıyor e, orada. E, hani kendi çözüm önerilerini daha çok ön planda tutması gerekirken e, bunu yapmıyor. Daha çok kimlik e, üzerinden e, yürüyor. Daha, daha fazla demokratik toplum kavramı üzerinden yürümesi gerektiğini ifade ediyor.
Biz bize yeterizden ziyade toplumun her kesiminden insanların da belki de e, partide bulunabilecekleri bir e, zemin inşa edilmesi gerektiğini ifade ediyor. E, o röportajda en azından dinlediğim kadarıyla. Evet. Tabii Siri uygulaması buna vesile
Evet, peki.
Şimdi ben de bağlayayım ufak.
oluyor. <laughs> e, şimdi
Yoksa bitti.
Hayır, size vereceğim, kapatacağım.
bitiriyorum. E, yeni bir e, partiyi, yeni bir partiyle birlikte bir kutuplaşmanın vesilesi de olmamak gerektiğini de aslında söylüyor. Yani burada tam bir parti kurup ilan etmek düşüncesi de hani bilmiyoruz ne aşamada. Ee, burada en çok vurgu yaptığı konu da dikkatimi çeken yedi Haziran'daki H D P'nin tutumunu özellikle e, sanki eleştiriyor gibi bir algı oluştu bende. Yani sanki AK Parti ile bir koalisyon yapılması gerektiğini e, ifade ediyor gibi.
Peki Ayhan Bilgen'in ayrılması H D P'de bir kayba.
Bir
Sayın Hocam,
Ne diyorum?
siyasi parti niye kurulur?
Sayın Ergin
Biz
Ülkeyi yönetmek için değil mi?
bak ifade ediyor.
Ülkeyi yönetmek için o yönetimin başında olmaya talip olması gerekmiyor mu?
İfade ediyor zaten.
evet.
E burada o başındaki insanın değişmesini istemek e, yani anormal bir durum mu?
İktidarın gitmesi lazım diyor.
Çok normaldir.
Değil ki.
Ben de onu diyorum.
Hayır, ne olursa.
E tamam bunu bunu söylüyorsunuz ama bunu, bunu bir eleştiri haline getirerek, yani giderse ne
Böyle bir şey yok yani.
Hiçbir Hayır.
olursa olsun değil.
Hayır, hayır.
Ben gelirsem daha yönetirim diyorum ben parti kurduğum zaman.
Tamam bak. Ben de diyorum ki aynen bunu aynen bunu söylüyorum.
Bunun yolu da onun değişmesidir. Yani bu bir propaganda olarak kullanılırsa doğru olmaz.
Yani adam şimdi hayır hayır propaganda değil, realitedir, gerçekliliktir.
AK Parti bunu propaganda olarak kullanıyor. İşte bu giderse ne olursa olsun değil.
Hayır yani AK Parti kullanıyor diye bu yalan mıdır?
Evet.
Yani bu ortada olan realite, gerçeklilik budur. Şimdi H D P, H D P'nin, C H P'nin biliyoruz, İYİ Parti'nin biliyoruz.
Ama ne olursa olsun kısmı kişilere karşı değiliz. Şahıslara karşı değiliz.
Demok
Yapılan icraata karşıyız.
Ya sizde hakikaten çok yanlış bir algı var.
AK Parti iyi bir şey yaparsa
Böyle bir şey yok.
Kusura
destek veririz.
Bu
bakmayın, o yanlış da benim
Ama
sizin algınız ama.
olsun.
yanlış bir şey
Yani
Evet. Bu sizin algınız.
yaparsa bunu uyarmak son
Böyle bir şey yok.
hayır hayır.
derece
Öyle bir şey olur mu biz yani burada?
Peki, teşekkür ediyorum efendim sizlere.
e, ya bakın bir
Sayın Yaşar.
Şimdi ben Ayhan Bey'le bir değilim, Allah onu eğer muhbirler yapsın.
şey söyleyeceğim. Siyasi partiler birbirlerinin düşmanı değillerdir. En fazla rakip olabilirler. Bir parti, özellikle iktidarda olan bir parti, muhalefette bulunan partilerin eleştirmesi, yanlışlarını söyleyip doğru, doğru yolu göstermesi son derece normaldir. Yanlışı söylemesini, eleştiriyi eğer kabul etmiyorsa en büyük yanlışı kendine yapmış oluyor.
Ama doğruyu da desteklemesi lazım hocam. Doğruyu da desteklemesi lazım.
Doğruyu da desteklemesi lazım, kesinlikle öyle.
Ülkenin milli bekası söz konusu olunca da o siyasal iktidara da bel çıkması
Biz her platformda ifade ediyoruz.
Ülkenin bekası
lazım.
Ama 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 siz kendi bekanızı ülkenin bekasıyla eşit hale getirirseniz ülkeye en büyük zararı vermiş olursunuz.
eşittir demokrasi ve özgürlük. Evet. Bu doğru değil tabii ki.
Evet, peki.